Efsaneye göre Simurg ya da bilinen adıyla Zümrüdü Anka kuşu bilgi ağacının dallarında yaşar ve akıllara gelebilecek her şeyi bilir. Öyle ki bütün kuşlar ona inanır, başları sıkıştıkça Simurg'un kendilerine yardım edeceğini, onları hep zor durumdan kurtaracağını düşünürler. Zümrüdü Anka kuşu öleceğini hissettiği zaman kendisine ağacın kuru dallarından bir yuva yapar ve ne olduğu anlaşılmayan bir yapışkanla yuvayı sıvar, yuvanın içinde ölümü bekler. Ta ki güneş bütün görkemiyle ortaya çıkıp kuru dalları yakıncaya kadar. Simurg oluşturduğu yuvada yanarak ölür ve küllerinden yeniden doğar. Bir gün kuşların başına öyle bir talihsizlik gelir ki Simurg'dan yardım istemeleri gerekir. Fakat uzun süredir hiç görünmediğini fark ederler. Öyle çok beklerler ki tam umutların bittiği bir anda çok uzaklardaki bir ülkede Zümrüdü Anka kuşunun kanadından bir tüy bulunur. Umutları yeniden yeşeren bütün kuşlar birlik olup Simurg'un yuvasına gitmeye karar verirler. Etekleri bulutların üstünde olan görkemli Kaf Dağı'nın tepesindeki yuvaya ulaşmak için 7 dipsiz vadiyi geçmek gerekmektedir. Bu vadiler öyle zorludur ki yolda bir sürü kuş kaybolur. Birinci vadi, İrade Vadisi. Burası kuşlar için bir cennettir ve aradıkları her şeyi İrade Vadisi'nde bulurlar. Sınırların olmadığı bu vadide bir anda her şeyi isteyebileceklerini fark ederler. İnsanları anlatan masallardaki gibi çalışmadan, uğraşmadan mevki, makam sahibi bile olabileceklerdir. Öyle çok kuş vadinin sihrine kapılır ve öyle çok şey ister ki bu vadide bir sürü kayıp verilir. İkinci vadi, Aşk Vadisi. Vadiye girince bütün kuşların gözünü bir sis kaplar. Gördükleri biçimsiz şekilleri, taşları, odun parçalarını birer sülün, birer kuğu sanırlar. Gözleri kör olmuştur. Kapılırlar, sürüklenirler ve gözden kaybolurlar. Üçüncü vadi, Cehalet Vadisi. Bu vadide her şey gözlerine güzel gelir. Anka kuşunu bile unuturlar. Nereye gittiklerinin hiçbir önemi yoktur. İlginç nesneler görürler ancak ne olduğunu sorgulamazlar. Önemsemedikçe düşünmemeye başlarlar. Düşünmedikçe unuturlar, unuttukça yükleri hafifler ve artık amaçsızca gülümsemeye başlarlar. Dördüncü vadi, İnançsızlık Vadisi. Vadiye girdiklerinde birden her şey anlamını yitirir. Simurg'u bulmanın hiçbir şeyi değiştirmeyeceği inancına kapılırlar. Bu kadar yolu boşa geldiğini, emeklerinin boşa gittiğini düşünenler vardır. Tüm bu olanlardan sonra kuşların birçoğu yolu tamamlayamayacaklarını ya da tamamlasalar da hiçbir işe yaramayacağını söyleyip geri dönerler. 5. Vadi, Yalnızlık Vadisi. Bulundukları yerde sadece kendileri varmış gibi endişeye kapılırlar. Acıkan sadece kendi karnının doymasını düşünür. Tek başına avlandığı için de başarılı olamayıp daha büyüklere yem olur. Her biri kendi başına hareket etmeyi seçer ve yönünü tek başına bulmaya çalışır. Milyonlarca kuşun aynı amaç için uçmakta olduğu akıllarının ucundan bile geçmez. 6. Vadi, Dedikodu Vadisi. Kuşlar vadiye girdiklerinde her köşesinde fısıltılar duymaya başlarlar. En arkadaki kuş, Simurg Anka'nın yeniden doğuşta tüylerinin yandığını söyler. Öndeki kuş bunu duyar ve yanan tüylerin tekrar çıkmadığını söyler. Bir öndeki kuş bunu duyar, yanan tüyleri çıkmadığı için anka kuşunun gizlendiğini söyler. Daha öndeki kuş bunu duyunca herkese dayanamayıp kendini öldürdüğünü söyler. En öndeki kuşa gitmeye gerek kalmadığı, Simurg'un toprak olduğu bilgisi gelir. Birçok kuş söylentilere inanarak geri döner. 7. Vadi, Ben Vadisi. Bütün kuşlar Ben Vadisi'ne girer girmez içlerinde değişik bir his uyanır. Kimi diğer kuşun kanadını eleştirmeye başlar, bir diğeri her şeyi bildiğini iddia eder. Yanlış yoldan gidiliyor diye kargaşa çıkar. Her kafadan bir ses çıkmaktadır. Hepsi en önde lider olmak ister. Öne geçmek için birbirlerini ezip dururlar. Ta ki vadiden çıkana, benden uzaklaşana dek. Ve nihayet vadiden Kaf Dağı'na vardıklarında dünyadaki bütün kuşlardan geriye sadece 30 tanesi kalır. Zorlu vadilerden geçen bu 30 kuş yuvaya vardıklarında Zümrüdü Anka kuşunun 30 demek olduğunu öğrenirler. Yani kalan kuşların hepsi Simurg'dur. Kurtarıcı, bilge, mükemmel kuş bu 7 vadiyi geçen kuşların tamamıdır.